Merhaba arkadaşlar. Mantı için o gün yaptığım yoğurdumu kıracağım. Sizlere göstereyim şöyle. Koyun yoğurdum vardı buzlukta arkadaşlar. Ee, hani biraz hem buzluğum boşalsın hem de e, yoğurdumuz <laughs> yoktu. Şöyle sizlere göstereyim kendi yaptığım yoğurt. Ee, beş kilo sütüm arkadaşlar, koyun sütü, şöyle bakın. Bakın görüyor musunuz? Nasıl yaptım biliyor musunuz? Şöyle göstereyim. Ee, sütümü çok güzel kaynattım. Bakın kaymağına. Bunu mümkün değil dışarıda da bulamazsınız <laughs> arkadaşlar. Ee, sütümü güzelce kaynattım. Ee, başka bir tencereye, yani bu tencereme boşalttım kaynattığım sütümü. Her sefer şöyle dokundum. Elimi hafif yakmadığı zaman biraz yoğurdumla şöyle bir bölümünü kırarak sütü aldım, böyle çalkaladım. O e, hafif mayaladığım yoğurdu içine boşalttım. Hafif hafif şöyle gezdirdim. Ondan sonra e, sofra bezileriyle beraber ne yaptım? Sabaha kadar dinlendirdim yoğurdumu tezgahın üstünde. Tabii sofra bezi sararak, bakın. O kadar güzel bir yoğurt oldu ki arkadaşlar, şöyle size göstereceğim. Yani bunu dışarıda bile bulmak mümkün değil. Şöyle bakın. Bakın görüyor musunuz? Bakın. Bakın. Ya o kadar güzel bir yoğurt oldu ki arkadaşlar. Bakın kıvamı. Bu da kaymağımız.